Evet dostlar, görüyorsunuz. Bugün yaşadığımız binanın önüne sarktı eylem. Bu sokağı da doldurdu. Parkın ve tiyatro binasının olduğu alana sığmıyor artık insanlar. Şurada Khreshchatyk metronun girişinin olduğu cadde komple insanlar protestocularla doldu. Dün akşam bahsetmiştim. Dün bu eylemin ilk günüydü. İnsanlar kararlı görünüyor. Eylem devam edecek gibi görünüyor. Eylemin nedenini bugün daha net bir şekilde sizlere açıklamak istiyorum. Yolsuzlukla Mücadele Komisyonu iki bin on dört yılından bu yana, yani Yanukovych'in Rusya'ya kaçtığı turuncu devrimin olup iktidarın değiştiği günden bu yana Yolsuzlukla Mücadele Komisyonu bağımsız olarak çalışıyormuş ve birkaç tane Cumhurbaşkanı yardımcısının yolsuzluklarını ortaya çıkarmışlar yakın dönemde. Dün ya da birkaç gün öncesinden yapılan hazırlıkla muhtemelen dün parlamentodan hızlıca bir yasa geçirilmiş. Yolsuzlukla Mücadele Komisyonu'nun yetkilerini kısıtlayan, bağımsızlığını, özerkliğini ortadan kaldıran bir yasa meclisten geçirilmiş ve Zelenski'nin onayına sunulmuş. Dün insanlar Zelenski bu yasayı onaylamasın diye toplanmışlardı. Bu kalabalığın yarısı bile yoktu dün. Ve gece yarısına kadar sürmüştü. Fakat Zelenski dün onaylamış yasayı. Bugün de buna tepkiler devam ediyor. Şimdi birazdan size kalabalığın içinden de görüntü aktarmaya çalışacağım. Böyle biraz daha kalabalığın içine doğru ilerliyorum. Herkesin elinde kartonlara yazılmış protesto cümleleri var. Evet, dün görüntü aldığım parkın yakınındayız.
Героям слава! Смерть ворогам! Смерть ворогам!
Поліцію на фронт! Поліцію на фронт! Поліцію!